Ay!
Kolay gelsin Meloş, ne yapıyorsun?
Sağ ol canım benim. Ne yapayım hayatım? Şakşuka yapıyorum. Gördün mü? Şuna bak. Maşallah, subhanallah.
Kimi yapıyorsun sen bunları?
Bunları sipariş varmış. Sipariş arkadaşı. Ona yardıma geldim. İyi mi?
Eline sağlık. İyi, güzel.
Afiyet olsun canım benim.
Şakşukanın içine neler koyuyorsun?
Şakşukanın için ne koyacağız? Patlıcan, domates, biber, başka bir şey koymayacağız.
Gel.
Bunları şişeye koyacağız. Üstüne domates sosu. Göstereceğiz yani yaparken. Şeyi koyacak mıyız? Ee, kişniş tohumu koyacak mıyız?
Aynen.
Kişniş tohumu koyacağız. Aa, öyle arkadaşlar.
Sarımsak.
Ha? Ha, sarımsak zaten koyacak.
Sarım.
Evet ya.
Biraz da kekik.
Kekik de mi? Kekik ben koymuyorum ya. Sen beni görüyor musun?
Aromalarımız var. Görüyorum.
Beni göster. Şu maşallah şuna bakın arkadaşlar. Benim boyumla beraber. Biraz kızarması lazım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Maşallah. Subhanallah.
Biberlerimiz bunlar herhalde değil mi Meloş?
Biberler, bunları da kızartacağız şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bu şekilde.
Evet.
Bunlar herhalde domates sosları, melemen sosları.
Bunlar melemen sosları bunlar.
Hı hı.
Arkadaşlar hazır satılacak sipariş bunlar. Sipariş olarak yapılıyor.
Böyle. Hangi firma yapıyoruz bunları?
Efendim?
Hangi firma yapıyorsun bunları?
Firmayı adı olmaz şimdi reklama girer.
Ha.
Onun için firmayı sonra. Tamam. Ha. Bu oldu mu? Kabardı ya bayağı. Ha? Biraz daha değil mi?
Birazcık daha kızarması lazım. Çevir.
Şöyle. Şöyle. Kabardılar ne güzel değil mi?
Evet. Şöyle.
Bundan sonra badılcan mı gene? Badılcan mı?
Yok, bibere gireceğiz.
Bibere mi gireceğiz? Ama şey domatesler biraz hani şey olmaya başlamış.
Hemen kaynatacağız onları.
Hemen at. Hı hı.
Donduruyorum.
Dur, ha işte dur. Dondurucu. Dur ben.
Devam edeceksin ya orada.
Hı hı, dur. Nereden donduruyor?
Beklemiyor.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşım çekti benim videoyu şimdi. Böyle arkadaş sipariş olarak yapıyor bunları. Bugün ona geldim. Ona yardım etmeye geldim. Şöyle kızarttığı şakşukalar. Bak oradan kızartıyor. Oh ne güzel. Oh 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 oh. Maşallah. Böyle arkadaşlar. Biberleri bunlar böyle. Şimdi yemek için de şunu yapacak herhalde, kızartacak. Böyle gidiyoruz.
Şu arkadaşlar şişeler, her şeyler kocaman tencere. Ben girsem ben kaynayacağım içinde. Değil mi Peri?
Aynen.
Ben girsem ben kaynayacağım içinde. Bunlar domatesler tabii. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Arkadaşlar. Ben şu teyzenin ismi neydi yine unuttum.
Perihan da.
Bu da ismi ben Perihan. Ben Perihan teyzemi aldıracağım.
Var ya.
Ben yaşlıları aldır.
Beni de gövme diyeceksin.
Ben yaşlıları aldırıyorum. Neden biliyor musun? Ölümsüzleştiriyorum.
Ha.
Burada hani hep gözükeceksin, seni göreceğiz.
Ya abi görmesin ne benim benim oğlan kızdan.
<laughs>
Kimse görmez. Otumamı kırdın niye de gelemiyor. Halil kızı.
Başınızı aldırmıyorum, kendinizi aldırıyorum. Burada arkadaşlar şakşuka şeyleri hazırlanıyor.
Aldır beni kim ne?
Hatun görüyorsunuz değil mi? Maşallahı var. Oo. Ama Perihan teyzen aldırma beni dedi ama sonradan coştu. Sağ olsun, ona teşekkür ediyorum.
Bak gari.
O da yazık patlıcan doğruyor böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Böyle arkadaşlar. Hah, teşekkür ederim. Canım benim Güler Hatun.
Çay var değil mi sana?
Güler Hatun'um. Böyle arkadaşlar bugün böyle buraya geldim işte. Böyle ha, domates soyan ayrı. Emine Hatun anlat bakalım. Senin kocan da çok mu kızar sana? Hı? Emine Hatun. Çok mu kızar sana kocacığın? Ellerini görsün de kızmasın, olur mu? Ay benim hanım çok çalışıyor. Elleri bile kızarmış desin.
Hı. Evet.
Okey?
Tabii.
Hah. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Böyle arkadaşlar. En güzel benim hatun var şurada. Benim hatun ha. Ne koyuyorsun şimdi?
Biber.
Biber mi? Maşallah. Biber çabuk kızarı değil mi?
Aynen.
Maşallah. Subhanallah. Afiyet şeker olsun. Hah. Şimdi arkadaşlar böyle koyuyoruz. Hah. Bu bitiyor mu? Son mu? Daha var mı? Devam.
Daha var.
Var mı? Ha, iyi o zaman. İyi hadi. Görüşürüz.
Allah'ım. Onlara.
Ha, anla, anladılar herhalde. Değil mi? Şunlara.
Azıcık anladılar gibi.
Ay, şunlara bak ya.
<laughs> Şimdi götürüyorlar biliyor.
Hadi kardeş olsa bir şey değil. Kardeş de değiller ya.
Kardeş değiller.
Evet, kardeş değiller ama onu bak.
Üvey geldi şu sarı.
Aa, ne güzel temizliyor ya Rabbi ya.
Allah'ım yalaşına bak.
Tövbe ya Rabbi. Kız sarı bayıldı ya kız.
Bayılıveriyor onu da. Limon. Ne oldu?
Limon. Limon. Ay limon.
Portakal. Kolunu kol, kolunu da boynun altında
Ha, portak.
Portakalmış bu portakalı.
kaldı.
Ay portakal.
Ha boyun, boyuna ha, ondan
Boynun altında kaldı.
Portakalın.
bağırıyor acıdı diye.
Ay.
Allah Allah kalktı duruyor.
Ay kalktı.
Allah.
<laughs> Ay Allah ya Rabbi yaradan.
Kapısını kilitledi. Kalktırıverdi aşağı.
Nasıl? Ha?
Ah, ah.
Bir vurduruyor hadi.
Ay eli.
Ablası gibi kalktırıverdi.
Ay elimin elleyesim geldi ya. Gel, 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 gel çocuğum gel.
<laughs> Bak bak e, elini nasıl tutuyor bak gördün mü çıkmasın diye.
Gel, gel.
Aa.
Gel, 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 gel.
Berbat.
Hı. Kediler böyle
Bak bak bak.
Portakal.
Bak o onun üstüne çıkıyor bak.
arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şunlara bak.
Bak şimdi o yapacak ona.
Allah bunlar Allah.
Ha.
Ay şunlara bakın ya.
Ana!
Allah.
<laughs> Bak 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 gene devam ediyorlar.
Ay gülüveyin bakayım bir daha. Peri.
Gülüyor bakan Peri.
Ben bir daha kalkar şu videomu kapatayım.
Videon kapı. Hayır oraya çek gel bir.
Ha, şey yapıyor ya. Bir daha çekip gel. Sarı. Ha portakaldın değil mi? Şunlara bak. Portakal. Portakal. Hadi şuraya bak sen. Çok zayıf bu ya. Ay nasıl?
Allah.
Çok hareketli ya.
Ya nasıl hareket?
Mehmet abi sen burada mısın ya? Ha? Mehmet abi sen ne yapıyorsun böyle? Ha?
Biber ayıktım.
Beni çekme vallahi bak eğleninden sonra.
Seni eğlensikler zaten onun için çekin. Bakın Mehmet abim ne yapıyor? Şakşuka yapacakmış. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şuna bak.
Yani eş, işbirliği beraber.
Evet şöyle işbirliği beraber. Böyle arkadaşlar. Mehmet abim hanımı gözüne bir baktı yemek yerken.
Evet.
Bir de ben baktım. Böyle ikisinin gözüne bir baktım. İkisinin gözü böyle temas etti. Gel Mehmet Bey dedi, şakşukanın biberlerini doğrar mısın dedi. Mehmet abim hiç yavaşça bıçağı aldı eline hadi.
Ne yapam yavrum, el alır ya.
Ha işte tabii Mehmet abiciğim.
Ben Hacı amcaya doğrattırıyor öğrendim.
Hadi. Ha?
Ben Hacı amcaya doğrattırıyor öğrendim.
Hacı amcan zaten doğuruyor. Bilmiyor musun huyunu? Hacı amcan. Ha? Hacı amcan yapar her şeyi.
Hacı amcam iş, iş yapmazsa
Aynen aynen. Ekmek yok. Çalışana ekmek var, çalışmayana yok arkadaşlar. Bak böyle çalışıyoruz. Ay, maşallah. Çalışacaksın böyle, ekmek var arkadaşlar. Çalışmayana ekmek yok. Maşallah ne kadar ağır bu da. Kepçecik.
yedi yüz elli lira.
Ha?
yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli lira. Ana beni çek. yedi yüz elli lira. yedi yüz elli lira ha? Şöyle çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Kışlıklarımızı yapıyoruz böyle.
Onlar melemen sosu.
Bunlar menemen sosu. Evet. Bunlar menemen sosu. Sade biber, domates.
Şakşuka daha anca olacak. Onun için bu kadar mı? Kaç şişe yapıldı kız?
İki bin şişe.
İki mi? Hani yapıldı mı?
Her gün götürüyorlar.
Ha, götürüyorlar.
Hı hı.
Aa, iyi maşallah. Subhanallah. Aferin kız.
İki bin şişe melemenlere şey domates sosu yapıyorum.
Hı. Ha, ondan şimdi sarımsaklı yiysek iyiydim de.
Daha
Yiyemedik galiba. Satılık diye peri bunu da yedirmedi bana arkadaşlar, biliyor musunuz? Bunu biliyorsunuz değil mi? Kişniş. Bunun kokusunu ben hiç sevmezdim. Ama tazesi et yemeklerinde çok güzel olur arkadaşlar. Kişnişin.
Karabiber.
Karabiber, evet. Öyle. Şöyle Mehmet abinin bahçesini çekip gelen. Çekip.
Biberler, balcanlar.
Aynen. Yeni şeyler çek.
Ötekini
Şengül! İncir topladın mı kız? Yedin mi? Aa maşallah. Kız bu Aydın inciri bu ya. Ana maşallah maşallah. Kız çok sert bunlar ya. Ay şuna bakın arkadaşlar. Nasıl güzel. Aa kırmışlar dalı, yazık. Hii, ne kadar güzel incir olmuş ya Rabbi ya. Aa, şuraya baksana incirler ne kadar güzel olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şimdi videoyu koydum mu buradan incir toplayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi şunların güzelliğini? Şöyle. Şuna bakın arkadaşlar, maşallah subhanallah. Ay bunların serasının içi ne kadar kötü. Hmm. Şöyle gidelim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunlar bunlar güzlük. Buraya güzlük biber. Böyle güzlük biber dikildi. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi öbürküsünler bitecek. Bunlar turşuluk. Güzlük biber arkadaş bunlar. Güzlük badılcan. Öyle görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Ay çok sıcaklar, çok sıcaklar. Şöyle arkadaşlar. Buralar şimdi birini ektik. Bir tane daha dikiyoruz böyle. Hani öbürkünden ayrı bir daha dikiyoruz. Burası da lahana, karnabahar. Burası da güz için domates arkadaşlar. Şöyle bunu ben video çekemedim. O zaman arkadaş beni çağırdı. Bana yardım et diye. Yardım ettim ama şey olmadı. Videomu getirmemiştim. Böyle arkadaşlar burası da arkadaşlar. Her yer şehirleşiyor. Her yer ev oluyor arkadaşlar. Onun için ay topraklarımız kalmayıp gideri. Böyle işte arkadaşlar. Bayanlar çalışıyorlar öyle orada. Bunlar Bak, Mehmet abim tabii melemenlik doğuruyor. Böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Açtım. Bakın kızlar. Gördünüz mü bunları? Böyle.
Sarılop.
Sarı lopmuş bu arkadaşlar. Bu sarı lopun arkası açık oldu mu kurt oluyor içinde.
Yo, çok güzel bak.
Nasıl güzel? Sen sen incircisin.
Herhalde.
Hadi incirci hatun. Pazar var mı yine? Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Hadi bye.